Kayıt Dışı İktisat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpıcı bir konu hakkında konuşalım istiyorum. Bu da iktisadi verilerin manipülasyonu ve bunun toplumlar üzerindeki etkileri. Konu başlığımız bu. Şimdi rakamlar yalan söylemez veya istatistikler yalan söylemez deriz sıklıkla. Ama tabii bu istatistikleri, rakamları yorumlayan, derleyen ve sunan insanlar tabii ki yalan söyleyebilirler. Ki bazen aslında istatistikler de yalan söyleyebilirler. Şimdi ekonomik veriler modern toplumlarda malum politika yapımının temeli, işte toplumsal algının yönlendiricisi ve siyasi iktidarların, özellikle demokratik iktidarların performans göstergesi. Bu nedenle bu verilerin güvenilirliği demokrasinin ve ekonomik istikrarın bence temel taşlarından bir tanesi. Peki burada sorun şu: ya bu rakamlar, istatistikler gerçekleri yansıtmıyorsa? Ya enflasyon, işsizlik, büyüme gibi makroekonomik göstergeler işte siyasi çıkarlar doğrultusunda manipüle ediliyorsa? İşte o zaman tüm bir toplum yanılsamalar üzerine kurulu kararlar alır ve vatandaşlar, yurttaşlar, seçmenler gerçek ekonomik durumlarını anlamakta zorlanırlar ve uzun vadede toplumsal güven çok büyük bir erozyona uğrar. Şimdi iktisadi veriler toplumsal ve siyasi iletişimin en güçlü araçlarından bir tanesi. İşte bir hükümet, bir devlet, bir siyasetçi, iktidarda olan bir siyasetçi, işte enflasyon düştü, işsizlik azaldı veya ekonomi büyüdü dediğinde vatandaşların büyük çoğunluğu bu iddiaların arkasındaki metodolojik detayları, istatistik, istatistiksel ayrıntıları sorgulamaz, sorgulayamaz zaten. İşte çünkü istatistik malum teknik bir alandır ve bu rakamların, istatistiklerin nasıl üretildiğini anlamak uzmanlık gerektirir. Şimdi bu nedenle ekonomik verilerin üretiminde şeffaflık ve bağımsızlık demokratik yönetişimin temel unsurlarından bir tanesidir. Günümüzde de zaten çoğu gelişmiş ülkede, pek çok Avrupa Birliği ülkesinde de istatistik kurumları bağımsız statüye sahipler. Ama tabii bu bağımsızlık zaman zaman kağıt üzerinde kalabileceği gibi e, siyasi baskı ve müdahalelere de açık olabiliyor. Özellikle ekonomik kriz dönemlerinde veya otoriter eğilimleri artan rejimlerde verilerin manipülasyonu riski oldukça artar. Bu nedenle vatandaşların, akademisyenlerin ve medyanın ekonomik verileri eleştirel bir gözle değerlendirmesi demokratik denetimin çok büyük bir parçasıdır diye düşünüyorum. Şimdi bakalım tarihteki büyük veri manipülasyonlarına isterseniz. Çünkü bu modern bir fenomen değil. E, tarih boyunca farklı ülkelerde, farklı siyasi sistemlerde karşımıza çıktı. Bazı çarpıcı örneklere bakabiliriz Arjantin'den, Yunanistan'dan. Mesela Arjantin örneği belki de en çarpıcı olanı, yakın zamanda zaten olan bir örnek. iki bin yedi yılında e, Başkan işte Cristina Fernandez de Kirchner'in başkanlığı döneminde hükümet ülkenin resmi istatistik kurumu olan INDEC'e, bizim TÜİK'in karşılığı gibi düşünebilirsiniz INDEC'i, INDEC'e müdahale ederek tüketici fiyat endeksi metodolojisini değiştirdi. Ki basit bir teknik değişiklik de değil bu. INDEC başkanı görevden alındı. Ardından kurumun içine hükümetin güvendiği, hükümete yakın yöneticiler yerleştirildi. Metodoloji değiştirildi ve sonuç işte özel ekonomistlerin yüzde yirmi beş otuz civarında ölçtüğü enflasyon resmi rakamlarda, resmi istatistiklerde yüzde sekiz on civarında gösterilmeye başlandı. Burada rakam diyorum aslında. Rakam demek burada doğru değil. Bunlara istatistik demek lazım ama Hani halk arasında oturmuş bir şey var. İşte resmi rakamlar, e, TÜİK rakamları şunu gösteriyor falan mesela veya işte ne bileyim Eurostat rakamları bunu gösteriyor. Aslında rakam dememek lazım. Rakam çünkü biliyorsunuz hani işte sıfır, bir, iki, üç, dört, beş değil mi? Bunlar rakamlar. İstatistik demek lazım doğrusu ama halk arasında yerleşmiş bir rakam kullanımı var. Hani ben de kolaya kaçma, kaçıyorum açıkçası birazcık. Bu rakam kelimesini de kullanıyorum. Onu da bir, bu vesileyle söylemiş olayım. Şimdi bu müdahale sonrasında, e, İNDEC'e yapılan müdahale sonrasında enflasyon hesaplamalarında uzmanlaşmış onlarca teknisyen ve ekonomist kurumdan istifa etti veya görevden alındı. Yerlerine getiren kişilerin çoğu istatistik konusunda yeterli eğitime sahip değildi. Ve I M F zaten Uluslararası Para Fonu uzun süre Arjantin'i resmi verilerin güvenilirliğini artması için uyardı ve nihayet iki bin on üç yılında artık bu resmi verilerin güvenilir olmadığını uluslararası piyasalara açıkladı I M F. Ki bu I M F tarihinde bir ülkeye yönelik en ciddi eleştirilerden biri as-, aslında. Ve bu veri manipülasyonunun Arjantin'e maliyeti de çok ağır oldu. Uluslararası piyasalarda ülkenin kredi notları düştü, yatırımcılar güven kaybetti, dış yatırım dramatik biçimde azaldı ve ekonomik belirsizlik ciddi şekilde arttı. İşte hatta enflasyon endeksi tahviller düşük enflasyon rakamları üzerinden ödendiği için tahvil sahipleri önemli kayıplar yaşadılar ve manipülasyon toplumun devlete olan güvenini de derinden sarstı. Başka bir örnek Yunanistan. Avrupa Birliği'nin kalbinde bir ülke değil mi? iki binli yılların başında Yunanistan Euro bölgesine girebilmek için, çünkü Euro bölgesine girebilmek için bazı, e, ha-, e, sağlanması gereken koşullar var kamu borcuyla ilgili ve bütçe açığıyla ilgili. İşte kamu borcunun yüzde altmışın altında olması veya yüzde altmışa doğru seyrediyor olması eğer üstündeyse ve bütçe açığının da yüzde üçün aşmaması gayri safi yurt içi hasılayı. Bunları düşük gösterdiler. Çünkü işte Maastricht kriterleri Euro bölgesine geçiş için bütçe açığının yüzde üçü gayri safi yurt içi hasılanın yüzde üçü aşmamasını gerektiriyordu. Ve Yunan hükümeti Goldman Sachs gibi finansal kuruluşlarla işbirliği yaparak yaratıcı muhasebe, e, yöntemlerini, bu yöntemlerini kullanarak yaratıcı muhasebe sahtekarlık aslında <laughs> yani özetle, e, borçlarını gizledi. İşte swap anlaşmaları ve karmaşık finansal araçlar kullanarak borsa, e, yani bu dev, kamu borcunu bilançonun dışında tutmaya, e, başardılar ve iki bin on dokuzda George Papandreou hükümeti göreve geldiğinde patlak veren skandalda Yunanistan'ın bütçe açığının raporlanan yüzde üç nokta yedi yerine yüzde on beş nokta dört olduğu ortaya çıktı. dört katından fazla. E, bu manipülasyon tabii iki bin onlarda, e, Yunanistan'ı derin bir borç krizine sürükledi. Ülke ekonomisi çöktü, işsizlik yüzde yirmi yediye fırladı, kamu hizmetleri kesildi ve Yunan halkı yıllarca sürecek bir kemer sıkma dönemine girdi. Ve işte Troika olarak bilinen Yunanistan için I M F, Avrupa Merkez Bankası ve Avrupa Komisyonu'ndan oluşan bir işte ku-, kurum, yani biraz şey, bir birleşik bir işte şey diyelim, Troika. Troika üç demek biliyorsunuz. Yani üç kelimesinden geliyor daha doğrusu. Üçlü yapı demek, öyle söyleyelim. Yunanistan'ın kurtarma paketleri karşılığında sert kemer sıkma politikaları dayattı. Ve işte Yunanistan'ın gayri safi yurt içi hasılası yüzde yirmi beş, dörtte bir küçüldü. İşsizlik patladı, toplumsal huzursuzluk zirve yaptı malum.
Sovyetler Birliği'nden de örnek verebiliriz. Merkezi planlama döneminde üretim istatistiklerini sistematik olarak abartıyordu. Ee, bu bireysel fabrika müdürlerinin inisiyatifinden ziyade sistemin yapısal bir özelliğiydi bu arada. Yani beş yıllık planlar e, genellikle gerçekçi olmayan üretim hedefleri belirliyor. Çok daha olması gerekenden fazla veya olacağından fazla. Fabrika müdürleri ise bu planları tutturma baskısı altında üretim rakamlarını şişiriyorlardı. İşte V A L olarak bilinen brüt üretim değeri kalite ve verimliliği değil sadece üretim miktarını ölçtüğü için fabrikalar genellikle düşük kaliteli yüksek hacimli üretim yapıyordu. Örneğin işte mesela bir çivi fabrikası ton bazında değerlendiriliyorsa yaptığı ürün daha fazla ton çivi üretmek için daha büyük ve ağır çiviler üretiyordu. Bunlar pratikte kullanışsız olsa bile. Veya işte bir mobilya fabrikası ağır ve kalın mobilyalar üretiyordu. Çünkü değerlendirme ağırlık üzerinden yapılıyordu. İşte bu ekonomik büyümenin aslında olduğundan çok daha yüksek gösterilmesine yol açıyordu. E sonuç ne oldu? Ekonomik kararlar yanlış verilere dayandığı için kaynaklar verimsiz kullanıldı. Tüketici talebini karşılayacak ürünler yerine plan hedeflerini tutturacak ürünler üretildi ve mal ve hizmet kıtlığı yaşandı. İşte uzun vadede sistem zaten sürdürülemez bir hale gelmişti. Venezuela'ya da geçebiliriz. Latin Amerika. Orada yani başka bir Latin Amerika ülkesi Arjantin'e ek olarak. E, orada da mesela e, bir örnek var. iki bin on dörtten beri ülkenin Merkez Bankası düzenli enflasyon verisi yayınlamayı durdurdu. iki bin on beşte Venezuela hükümeti tarafından yayınlanan son enflasyon yüzde yüz seksen civarındaydı ama I M F aslında iki bin on sekizdeki enflasyonun yüzde bir milyon üç yüz yetmiş beş bin civarında olduğunu, inanılmaz bir rakam değil mi? E, tahmin ediyordu. E, bu dünya tarihindeki en yüksek hiperenflasyon örneklerinden bir tanesi aslında ve hükümet ekonomik krizi gidermek için veri yayınlamayı tamamen durdurma yolunu. E, bayağı da radikal bir yol aslında. Peki şimdi bu manipülasyon nasıl yapılıyor? Biraz da onu konuşalım isterseniz. Yani teknikleri bunun nelerdir? Şimdi bunlar e, birinci ve en yaygın e, teknik enflasyon hesaplarında kullanılan mal ve hizmet sepetinin değiştirilmesi. E, tüketici fiyat endeksi TÜFE biliyorsunuz belirli bir mal sepetindeki fiyat artışlarını ölçüyor. İşte bu sepet ortalama bir hane halkının, şehirli bir hane halkının tüketim alışkanlıklarını yansıtmalı normalde ama bu sepetteki ürünlerin ağırlıkları değiştirmek, yani fiyatı hızla artan ürünlerin ağırlığını azaltmak, hatta bazı ürünleri tamamen sepetten çıkarmak enflasyonu olduğundan düşük gösterebilir. Örneğin işte bir ülkede et fiyatları yıllık yüzde elli artarken elektronik ürün fiyatları sadece yüzde beş artıyorsa diyelim ki et ürünlerinin sepetteki ağırlığını yirmiden ona düşürüp elektronik ürünleri de beşten on beşe çıkarırsak yani enflasyonu düşürebiliriz. Ee, ya da işte kira fiyatları hızla yükseliyorsa konut harcamalarının sepetteki ağırlığını azaltarak enflasyonu olduğundan düşük gösterebiliriz. Bir diğer yaygın manipülasyon tekniği kalite ayarlaması olarak bilinen yöntem. Bu teknikte bir ürünün kalitesindeki iyileşme fiyat artışını dengeleyecek şekilde hesaba katılıyor. Örneğin işte bir bilgisayarın fiyatı yüzde yirmi artmış olsa bile işte işlemci hızı da yüzde yirmi arttıysa istatistikçiler diyor ki reel fiyatı değişmedi. Çünkü aslında bu farklı ve daha kaliteli bir bilgisayar, farklı bir ürün. Şimdi bu yöntem özellikle teknoloji ürünlerinde yaygın olarak kullanılıyor ama ve makul bir mantığı da var. Veya otomotiv, otomotivde de kullanılabilir. Ne bileyim koltukları ısıtıcılı bir arabaya artık bakmaya başlar. E fiyatı da birazcık artmıştır. Çünkü bu koltukları ısıtmadan geliyordur veya aynalarının otomatik olmasından geliyordur gibi gibi.
Ama tabii bu abartılmaya ve yanlış uygulanmaya da müsait bir yöntem. Enflasyonu düşük göstermenin bir yolu olarak kullanılabilir. Ee, bir diğer manipülasyon alanı işsizlik rakamlarının hesaplanmasında e, yapılan değişiklikler. Şimdi işte kimlerin işsiz sayılacağını değiştirerek işsizlik oranı kolayca düşürülebilir. Uluslararası standartlara göre işsiz olmak için iş arıyor olmak gerekir ama uzun süre iş bulamayanlar iş aramaktan vazgeçebilir ve işte umudunu kırılmış işçiler olarak, yani işte bu değil mi? E, discouraged worker diyoruz e, İngilizce tabiriyle, istatistiklerde görünmeyebilir. Bu kişiler artık iş gücüne dahil sayılmaz ve e, paydadan çıkarıldığı için işsizlik oranı paydasından artık işsizlik oranı düşürme potansiyeli var. E, veya mesela burada bunu da nasıl yapabilirsiniz? Haftada sadece bir saat çalışan işçileri istihdam edilmiş saymak. Tam zamanlı iş arayan ancak son bir ayda aktif iş başvurusu yapmamış kişileri istatistiklerin dışında tutmak veya mesleki eğitim programlarına dahil edilenleri çalışıyor gibi sınıflandırmak bunların yollarından. Ee, üçüncü bir yöntem de ekonomik büyüme rakamlarını abartmak için gayri safi yurt içi hasıla hesaplama metodolojisinin değiştirilmesi. Burada tabii ki fiyatlarla oynadığınız zaman tüketici fiyatları da dahil olmak üzere oradan bir yol var tabii ki abartmak için gayri safi yurt içi hasılayı. Ama onun dışında biliyorsunuz gayri safi yurt içi hasıla bir ekonominin e, toplam üretimini e, ölçmek için e, en temel gösterge ve genellikle siyasi iktidarların da performans değerlendirmesinde en ön plandaki gösterge. Burada farklı farklı manipülasyon şekilleri var. Bir kere referans yılını değiştirmek bunlardan bir tanesi. Yani gayri safi yurt içi hasıla hesaplamalarında sabit fiyatlarla büyümeyi ölçmek için bir baz yılı seçiyoruz. E, yani orta seviyede makroekonomi dersi verenler bunu görmüş olabilirler. Veya bazen makroekonomiye giriş derslerinde de anlatılır üniversite seviyesinde. Bu yılın değiştirilmesi, bu baz yılının değiştirilmesi özellikle ekonominin yapısal değişimler geçirdiği durumlarda büyüme rakamlarını etkileyebilir. Örneğin teknoloji sektörünün hızla büyüdüğü bir dönemde baz yılını güncellemek büyümeyi olduğundan yüksek gösterebilir. Veya yeni sektörleri veya aktiviteleri ekonomiye dahil etmek de büyümeyi şişirmenin bir yolu. Örneğin işte uyuşturucu ticareti veya yasa dışı bahis gibi kayıt dışı ekonomik faaliyetleri gayri safi yurt içi hasıla hesaplamalarına dahil etmek bir anda ekonominin boyutunu büyütebilir ve ama tabii gerçek bir büyüme olmasa da rakamsal bir artış yaşatır tabii ki. Veya mevsimsel düzeltme burada bir manipülasyon olabilir. Ekonomik veriler mevsimsel faktörlerden arındırılarak mevsimsel, mevsimsellikten arındırılmış hale getirilirler zaman zaman. Bu düzeltmelerdeki küçük değişiklikler büyüme rakamlarını önemli ölçüde etkileyebilir. Daha evvel de söylemiştim zaten, fiyatları olduğundan düşük göstermek de büyümeyi, fiyat artışını olduğundan düşük göstermek de reel büyümeyi şişirmenin bir başka yolu. Şimdi bu manipülasyonun ortak noktası aslında teknik değişikliklerin genellikle kamuoyunun anlamayacağı karmaşıklıkta olması. Ben bile belki anlatırken en azından iktisat eğitim formasyonuna sahip olmayanlar tam olarak tabii ki bu konulara hakim değillerse yüzde yüz anlamamış olabilirler. Bu karmaşıklık aslında işte hani hep metodolojik iyileştirme, uluslararası standartlara uyum adı altında sunulur zaten. Nihayetinde bu değişiklikler aslında genellikle istatistiksel olarak savunulabilir olsa da zaman zaman zamanlamaları ve uygulama biçimleri zaten siyasi motivasyonları açığa çıkartabilir ve manipülasyona kapı aralayabilir.
Peki şimdi bunlar nasıl yapıldığını birazcık gördük. Peki ekonomik ve sosyal sonuçlarına bakalım bu manipülasyonun. Sonuçları çünkü ağır ve tüm toplumu derinden etkiler demiştik. İşte öncelikle tabii enflasyonun düşük gösterilmesi vatandaşların satın alma gücündeki gerçek kaybın gizlenmesine yol açıyor. Bu da farklı farklı kesimler için farklı farklı etkiler yaratıyor. Örneğin ücretli çalışanlar için işte resmi enflasyon yüzde on gösterilirken gerçek enflasyon yüzde otuz ise e, bu yüzde on beşlik bir maaş zammı nominaldeki artış gibi görünse de aslında reel olarak vatandaşı fakirleştirir. Şimdi ben de çok teknik konuştum ama yani enflasyon yüzde on denmesine rağmen ve siz yüzde on beş zam alıyorsanız ah enflasyon üzerine zam aldım diyebilirsiniz. Ama halbuki enflasyon otuzsa aslında enflasyonun hayli altında bir zam almışsınızdır ve aslında alım gücünüz gerilemiştir. Ki emekli maaşları, asgari ücret gibi ödemeler, bunların artışları hep enflasyona f-, bağlı olduğu için e, haliyle geride kalma şansınız var eğer veriler manipüle ediliyorsa eğer. Yani tabii bu Türkiye'de ediliyor demiyorum kesinlikle. Bu da yanlış anlaşılmasını istemem. Biz yurt dışından örnekler vermeyi tercih ettik zaten. Türkiye'mizde her şey çok güzel gidiyor. E, sabit gelirli gruplar tabii emekliler, asgari ücretler, sosyal yardım alanlar bu manipüle edilmiş verilerden en çok etkilenen kesimler. Çünkü bu grupların gelirleri işte resmi rakamlara göre ayarlanıyor ve işte mesela emekli maaşlarına yapılan zam resmi enflasyon kadarsa ancak gerçek enflasyon bunun iki katıysa emekliler her yıl daha da yoksullaşırlar ve bu durum tabii ki toplumsal eşitsizliği derinleştirir, gelir dağılımını bozar. Kredi piyasasında da bozulmalar yaşanır. Çünkü resmi faiz oranları bu manipüle edilmiş düşük enflasyon rakamlarına bakarak belirlenirse reel faiz oranları negatif olur. Yani mevduat sahipleri parasını bankada tutarak değer kaybederler aslında ve bu durum tasarrufları cezalandırır, tüketimi teşvik eder ve uzun vadede ekonominin tasarruf yatırım dengesini bozar. Ee, ekonomik gerçeklerin çarpıtılması tabii yanlış ekonomik kararların alınmasına da neden olur. Yani bir ekonomide işsizlik düşük gösterilirse işsizlikle mücadele politikaları ters, yani en azından düzgün dizayn edilemez diyelim, ertelenebilir diyelim. Büyüme abartılırsa ekonomide soğuma işaretleri gözden kaçabilir. Örneğin işte iki bin sekiz küresel finansal krizi öncesinde bazı ülkelerde ekonomik büyümenin abartılması gerekli önlemlerin alınmasını geciktirdi ve krizin derinleşmesine yol açtı diye bir görüş var iktisat literatüründe. Dördüncü olarak özel sektör yatırım kararları çarpıtılır. Yani firmalar yatırım kararlarını alırlarken ekonominin genel durumu ve geleceği değerlendirirler. Eğer resmi veriler yanıltıcıysa şirketler yanlış sinyal alır ve kaynaklarını verimsiz alanlara yönlendirirler. Mesela resmi büyüme rakamları güçlü görünürken aslında ekonomi daralmaya başladıysa aslında şirketler kapasite arttırma kararı alırlar ama sonrasında talep düşüşüyle karşılaşırlarsa inanılmaz bir stok artışı yaşarlar. İşte beşincisi uluslararası yatırımcıların güveni sarsılır. Yani bir ülkenin ekonomik verilerine güvenilmezse o ülkeye sermaye girişi azalır, kredi maliyetleri artar ve uzun vadede ekonomik istikrarsızlık derinleşir ki Arjantin'de bu aynen böyle olmuştur. Ülkenin risk primi ciddi derecede artmıştır.
E, yabancı yatırımcılar resmi verileri dikkate almayı bırakıp alternatif göstergelere başvurmaya başlamıştır. Bu tabii manipülasyonun paradoksal bir sonucu, yani veri manipülasyonu genellikle ekonomiyi olduğundan güçlü göstermeyi amaçlar ama ortaya çıktığında ekonomiye çok büyük zarar verir. Sadece manipüle edilmiş değerler de değil, doğru ve güvenilir olabilecek diğer veriler de şüpheyle karşılanır. Hani bu bir nevi iyi para kötü parayı, kötü para iyi parayı kovar gibi, özür dilerim. O prensibi gibi hani kötü veri iyi veriyi kovar diyebileceğimiz bir duruma neden oluyor. Aslında hani düzgün hesaplanmış veriler de bundan nasibini alıyorlar yani. Ve tabii ki toplumsal güven eksikliği, kutuplaşmayı, siyasi kutuplaşmayı, toplumsal kutuplaşmayı derinleştirir, sosyal sermayeyi zayıflatır. Yani vatandaşlar ekonomik veriler konusunda bile kutuplaşırlar. Bazıları resmi verilere inanmaya devam ederken diğerleri tamamen reddeder. Bu da sağlıklı bir demokratik tartışmayı imkansız hale getirir. Çünkü tartışmanın temelindeki gerçekler konusunda bile uzlaşma sağlanamaz. Peki ne yapmak lazım bunun alternatif? Alternatif ölçüm yöntemleri e, geliştirilebilir mi bunların karşısında? Bir savunma hattı oluşturulabilir mi? Dünyada bunun örnekleri var. İşte Amerika'da mesela shadowstats gibi kuruluşlar hükümetin resmi enflasyon ve işsizlik rakamlarını alternatif hesaplamalar sunuyorlar. John Williams kurucusu. E, bu TÜFE ve işsizlik rakamlarını eski metodolojilere göre hesaplayıp e, alternatif ölçümler sunuyor. Bir nevi kontrol mekanizması. Benzer bir şekilde işte birçok ülkede akademisyenler ve sivil toplum kuruluşları özerk enflasyon ölçüm çalışmaları yürütüyorlar. İşte Arjantin'de mesela INDEC manipülasyonu sırasında Kongre enflasyonu adı verilen bağımsız bir endeks muhalefetin desteğiyle hesaplanıyordu. Ee, yani burada işte akademi dünyası aslında manipüle edilmiş verileri, biz akademisyenlere çok iş düşüyor burada. Ee, manipüle edilmiş verileri tespit etmek ve düzeltmek için çeşitli teknikler geliştiriyor. Mesela burada Benford yasası diye bir bilinen istatistiksel bir test var. Rakamların dağılımındaki anormallikleri tespit ederek manipülasyonun izlerini sürebiliyor. Mesela bu yasa doğal olarak oluşan sayı serilerinde ilk basamağın bir olma olasılığının dokuz olma olasılığından altı kat daha yüksek olduğunu söylüyor. Eğer bir veri setindeki rakamlar bu yasaya uymuyorsa bu rakamların manipüle edilmiş olabileceğine dair bir kesin kanıt değil ama bir işaret sunuyor. Keza bir de Billion Prices Project var. E, M I T tarafından galiba oluşturulmuştu. Bu e, online fiyatları otomatik olarak tarayarak alternatif enflasyon endeksleri oluşturuluyor. Tabii online fiyat her zaman enflasyonun bir göstergesi olmayabilir. E, hatası olabilir ama en azından bu tip büyük veri analizi kullanarak yapılan yaklaşımlar da geleneksel anket yöntemlerine göre bir e, alternatif olabilir diye düşünüyoruz. Tabii çeşitli uluslararası organizasyonlar da e, bizim üyesi olduğumuz Eurostat'ta dahil olmak üzere ülkelerin resmi verilerini denetleme görevi üstleniyorlar. I M F, Dünya Bankası, Birleşmiş Milletler'in e, bu tip e, şeyleri var, inisiyatifleri var. I M F'nin Data Dissemination Standards programı ülkelerin e, ekonomik verilerinin kalite ve şeffaflığını değerlendiriliyor. E, ama tabii şunu da kabul etmek lazım. Bağımsız veri üretmek maliyetli ve zor. Bütün bu kontroller ve bütün bu alternatiflerle beraber. Çünkü resmi istatistik kurumları kadar kapsamlı veri toplama imkanına sahip olamaz hiç kimse, hiçbir akademisyen veya hiçbir çalışma grubu.
Sınırlı örneklemlerle çalışırlar ve tabii ki çok yani e, mümkün değil e, bir e, işte resmi kuruluş kadar veri toplamak. Bir diğer zorluk tabii orada alternatif veri kaynaklarının kendilerinin de siyasi eğilimlerinden tamamen arınmış olduğunu garanti edemememiz. Yani muhalif bir grup tarafından üretiliyorsa ekonomik veriler durumu olduğundan daha kötü gösterme eğiliminde de olabilirler muhalif oldukları için. E, tıpkı işte hükümetlerin olduğundan daha iyi gösterme eğiliminde olabilecekleri gibi. Bu nedenle çoklu veri kaynaklarına erişim ve bu kaynakların metodolojik şeffaflığı, şeffaf bir şekilde ortaya konması bence oldukça önemli. Burada bir de tabii aslında asıl çözüm veri manipülasyonuna karşı kurumsal bağımsızlık. Yani istatistik kurumlarının kurumsal bağımsızlığı. Bunlar aslında siyasi müdahaleden bağımsız ve bilimsel standartlara uygun bir şekilde veri üretilmesinin temel koşulu. Ki dünyada bununla ilgili başarılı örnekler var. Mesela işte yani pek, pek çok örnek verilebilir ama hani ben böyle biraz daha uzaklardan örnek vermek istiyorum. Yeni Zelanda İstatistik Kurumu mesela Stats N Z. Bu yasal olarak bağımsız bir yapıya sahip. Hükümet müdahalesinden korunmuş. İşte bin dokuz yüz yetmiş beşte çıkardıkları bir istatistik yasası var. İstatistik Genel Müdürü'ne geniş yetkiler veriyor ve onu doğrudan parlamentoya karşı sorumlu tutuyor. Ve metodolojik kararları bu genel müdür tamamen bağımsız olarak alıyor ve bu konularda hükümete karşı sorumlu değil. Hükümet hangi verilerin toplanacağına karar verebiliyor ama bu verilerin nasıl toplanacağı ve nasıl analiz edeceği tamamen, e, kuruma kalmış. Hükümet bu konularda söz sahibi değil. E, Kanada'da da mesela Statistics Canada teknik kararlarında özel bir yapıya sahip ve şeffaflık ilkesini benimsiyor. İşte kurum metodolojik değişikliklerini ve hesaplama yöntemlerini detaylı olarak kamuoyuna açıklıyor kalem kalem. Ee, ve işte yani değil mi? Mesela iki bin on yılında bir örnek olmuş orada. Kanada hükümeti nüfus sayım yöntemini değiştirmeye çalıştığında o dönemin Statistics Canada Başkanı Münir Şeyh bu e, müdahaleye karşı istifa ederek kurumun bağımsızlığını savunmuştu ve bu olay ciddi bir e, ba-, istatistik kurumunun bağımsızlığı konusunda bir tartışma yarattı toplumsal olarak ve hükümet geri adım atmak zorunda kaldı. E, İngiltere'de yine U K Statistics Authority bu iki bin sekiz yılında yapılan yasal düzenlemelerle hükümetten bağımsız olarak faaliyet göstermeye başladı. E, bu kurum istatistiklerin manipüle edilmesi durumunda hükümeti açıkça eleştirebiliyor ve güvenilir istatistik damgası olmayan verilerin kullanımını kınama yetkisine sahip. Ki yakın geçmişte işte Covid zamanındaki, e, İngiltere hükümetin, İngiliz hükümetin sırası, e, yani Muhafazakar Parti iktidarında bu bazı veri açıklamalarını yanıltıcı olarak eleştirdi mesela kurum bu şekilde. Almanya'da yine, e, Federal İstatistik Ofisi var. E, teknik bağımsızlığı federal yasalarla güvence altına alınmış bir kuruluş. Siyasi müdahaleden yasal olarak korunmuş vaziyette. İskandinav ülkelerinde yine İsveç İstatistik Kurumu mesela S C B teknik ve metodolojik kararlarında tamamen bağımsız. Yani örnekler çoğaltılabilir aslında. Hani bu tür bağımsızlık modelleri aslında verilerin siyasi müdahaleden korunmasını sağlıyor. Genelde temel ilkeler bu bağımsızlığı sağlamak için bu kurumlarda şunlar. Bir tanesi yasal koruma.
E, yasalarda güvence altına alınması bağımsızlığın, liderlik güvencesi kurum başkanının atanması ve görevden alınma sürecinin şeffaf ve siyasi müdahaleyi zorlaştıracak şekilde olması, e, metodolojik özellikle kurumun veri toplama ve analizi konusunda tam yetkiye sahip olması, finansal bağımsızlıkta kurumun bütçesinin siyasi baskı aracı olarak kullanılmayacak şekilde güvence altına alınması ve şeffaflık ve hesap verilebilirlik açısından da kurum metodolojisini ve verilerini şeffaf bir şekilde paylaşması, kalem kalem paylaşması, e, mesela enflasyon sepeti oluştururken enflasyon sepetindeki kalemleri açıklaması e, ve teknik denetim mekanizmalarına tabi olmaları. Yani işte aslında sonuca gelebiliriz galiba. Yani burada rakamların gücünü, istatistiklerin gücünü ve sorumluluğu görüyoruz. Ve bu ikisi arasında bir denge sağlanması hususunu görüyoruz. Çünkü yani bu videoda anlatmaya çalıştım ki aslında rakamlar veya istatistikler sadece teknik araçlar değiller. Aynı zamanda siyasi güç ve iktidar araçları. Enflasyonu, işsizliği ve e, büyümeyi manipüle etmek aslında gerçekliği manipüle etmek ve bu durum maalesef ve maalesef demokratik toplumların temellerini aşındırıyor. Ekonomik verilerin manipülasyonu her ne kadar kısa vadede bazı siyasi avantajlar sağlasa da uzun vadede herkese zarar veriyor. Ve manipüle edilmiş enflasyon vatandaşları sessizce fakirleştiriyor. Çarpıtılmış büyüme rakamları ekonomik sorunları gizleyerek krizlerin derinleşmesine yol açıyor. İşte abartılmış istihdam verileri işsizlik sorununa yönelik politikaları geciktiriyor. Ama daha da tehlikesi aslında e, veri manipülasyonunun toplumda yarattığı güven erozyonu. Yani vatandaşlar resmi verilere inanmadıklarında diğer resmi açıklamalara da şüpheyle yaklaşmaya başlıyorlar. Yani bu güvensizlik sarmalı tüm demokratik kurumları zayıflatıyor. Burada e, Hitler'in e, propaganda bakanı e, Joseph Goebbels'in bir sözü vardır. Bir yalanı bin kere tekrarlarsan insanlar ona inanmaya başlar sözü. Aslında veri manipülasyonu için bu geçerli değil. Çünkü vatandaşlar kendi gündelik yaşamlarında hissettikleri ekonomik gerçeklik ile resmi veriler arasındaki tutarsızlığı, yani enflasyon yüzde beş rapor ediliyorken yüzde yüz enflasyon varsa bunu tabii ki hissediyorlar. Ve bu farkındalık rejime olan güveni derinden sarsıyor. Güvenilir veriler sağlıklı bir ekonomi ve demokratik bir toplum için vazgeçilmez. Olmazsa olmaz. E, istatistiksel bilgiye sahip olmak modern toplumda bir güç kaynağı ve bu gücün demokratik süreçleri destekleyecek şekilde kullanılması lazım. Çünkü bu istatistikler devletin malı değil, hükümetin malı değil, toplumun ortak malı ve herkese eşit olarak hizmet etmeli. Vatandaşlar olarak biz de bu resmi verileri sorgulamak, alternatif kaynaklara bakmak ve istatistik kurumlarının bağımsızlığını savunmak zorundayız. Akademisyen olarak bizler de metodolojik tutarlılığı gözetmek ve manipülasyonları varsa eğer yapılan manipülasyonlar bunları teşhir etmek zorundayız. Böyle bir sorumluluğumuz var. Medya olarak da ekonomik verileri eleştirel bir gözle incelemek ve kamuoyunu doğru bilgilendirmek zorundayız. Sivil toplum kuruluşları olarak da bağımsız veri kaynakları oluşturmak ve şeffaflığı desteklemek hedefimiz olmalı. Herkese düşen bir görev var burada gördüğünüz gibi. Ee, yani işte bu, gördük bu şeydeki e, Arjantin'deki sıkıntıları gördük INDEC krizi sonrasında. Ee, Yunanistan'ı gördük. Yunanistan mesela borç krizi sonrasında e, bu Avrupa İstatistik Yönetişim Danışma Kurulu'na girdi ve üye ülkelerin istatistik kurumlarının bağımsızlığını ve veri kalitesini düzenli olarak Avrupa Birliği değerlendirmeye başladı. Krizden ders çıkarttılar. Yani Arjantin de krizden ders çıkardı esasen. Çünkü unutmayalım ki ekonomik veriler sadece rakamlar, istatistikler değil. Milyonlarca insanın yaşamını, hayatını etkileyen kararları temel oluşturan göstergeler. Bir toplum kendi gerçekliğini doğru ölçmezse eğer o gerçekliği iyileştirme şansını kaybediyor. Yani bir ülkenin büyümesi malum ölçtüğü şeyle sınırlı. Ee, yani bu sözün de bu uzantısı olarak diyebiliriz ki aslında bir ülkenin gelişmesi verilerinin doğruluğu ve güvenilirliği ile sınırlı. Dolayısıyla bu istatistiksel kurumların bağımsızlığı demokratik toplumların hesap verilebilirliği için vazgeçilmez. E, bu siyasi müdahale yapılırsa da eğer işte bu sadece ekonomik verileri değil aynı zamanda demokrasiyi, demokratik niteliği de bozuyor. Çünkü demokrasi dediğimiz şey esasen e, bilgiye dayalı vatandaş katılımını gerektiriyor ve bu bilginin güvenilir olma zorunluluğu var. Ya bugün aslında ben ne yapmaya çalıştım size? Ne yapmaya çalıştım? Sadece ekonomik verilerin teknik boyutunu değil, aynı zamanda demokrasi, e, şeffaflık ve hesap verilebilirlik gibi değerlerin de ekonomi yönetimindeki önemini göstermeye çalıştım. Çünkü veri manipülasyonu sadece ekonomik değil, aynı zamanda ahlaki bir sorun. E, bu ekonomistlerin ve istatistiklerin sadece teknik uzmanlığını değil, aynı zamanda etik, ahlaki sorumluluğunu da vurguluyor. Manipüle edilmemiş güvenli veriler sağlıklı kararlar almanın ve demokratik hesap verilebilirliğin temeli. Vatandaşlar olarak biz bu verilerin doğruluğunu savunmak, sorgulamak ve demokratik sorumluluğumuzun bir parçası olarak görmek zorundayız. Ve son olarak belki de son söz söyleyeyim. Hepimizin aklına tutması gereken bir soru var. Bir ülkede veriler manipüle ediliyorsa bu genellikle başka nelerin de manipüle edildiğinin işaretidir. Bunu bir soru olarak soruyorum. Veri manipülasyonu genellikle daha geniş bir demokratik erozyon sürecinin parçasıdır ve bu nedenle sadece ekonomik değil aynı zamanda siyasi bir alarm sinyalidir. Ee, bugünkü videoda söyleyeceklerim veri manipülasyonu ile ilgili bu kadar. Hepinize sağlıklı verilerle yaşayacağınız, güvenilir, sağlıklı, doğru rapor edilen verilerle yaşayacağınız e, bol istatistikli günler diliyorum. Herkese iyi günler.